Bugün Ereğli Herkül Kulüp festival alanındayız. Türkiye'nin en büyük doğa festivallerinden birisi. 3 gün sürüyor etkinlik. Valilik izniyle yapılıyor. Türkiye'nin birçok yerinden gelen offroadçular burada. 3 gün süren bir festival. Şehir dışından gelen herkes kampını kurmuş. Burada festivalini gönül rahatlığıyla yapıyor. Ya araç üstü çadırlar moda olmuş ha. Ereğli'de bütün insanın bundan haberi yok değil mi? En azından köylülerin de para kazanabileceği standlar var. Mükemmel olmuş bu. Çok iyi düşünmüşler. Taner Bey.
Söyledim.
Merhaba.
Hoş geldin abi.
Yine yapmışsınız yapacağınızı. Çok güzel bir etkinlik çıkarmışsınız ortaya.
Sizin sayenizde.
Bölgemiz için çok güzel. Teşekkürler. Türkiye'nin en büyük doğa sporları festivali Herkül Club. Karadeniz Ereğli. Su başında Midilli Park'tan biraz ileride. Mükemmel bir festivale ev sahipliği yapmışlar. Çok kalabalık. Binlerce insan gelmiş. 3 gün süren bir festival. Türkiye'nin her ilinden kampçılar, karavancılar. Yani burada ben bu kadar büyük olacağını tahmin etmiyordum. Vay.
Aman Allah'ım.
Oradan direkt atla oradan. Direkt yavaşlamadan nasıl uçacaklar direkt. Harbi ya.
Allah'ım ya Rabbim. Vallahi çıkıyor yani.
Vay da işte. Korkuyor, korkuyor.
Anlamıyorlar.
Böyle korkuyor yanındaki. Sıra sıra biliyorlar mı ya?
Yani adamlar için çocuk oyuncağı gibi.
Ah yavrum ah.
3 gün boyunca insanlara burada görsel bir şölen sunan.
O da geçer oğlum.
Ya. Eyvah. Eyvah.
Onu itiyor. Vay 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 vay.
Hiç şaşırmayın arkadaş beyazlı.
Adam delirmiş ya. O adam çok zevkli.
Eyvah.
Geliyor.
Nerede çıkan niye kovalıyor? Şuna bak, araba yarışıyor adamlar Allah. Eyvah sarı geliyor. Eyvah sarı geliyor. Ama gidiyor. Jet Ömer Faruk yine geliyor. Gidiyor gidiyor. Aha. Jet Faruk. Oğlum.
Jet Faruk geldi.
Şu an arkadaki sarılı geçiyor buradan ya. Arkada bir tane daha var.
Vay evet. Bir kaza.
Gel gel oraya gidelim.
Baba gel.
Sakin olun.
Evet, sorun yok. Devrilen aracı nasıl çekiyorlar bakın. Vallahi yaptılar. Helal olsun ha. Vallahi yaptılar.
Bence direkt basmaması lazım ama.
Herkül Kulüp Spor Arenası çok güzel bir coğrafyaya sahip. Nehrin kenarında, yeşillikler içinde bir asma köprüsü var. Büyük bir alanı var. Yüzlerce karavancıya, offroadçuya, kampsevere ev sahipliği yapabilecek. Bu arada emeği geçen kulüp üyeleri gerçekten özveriyle çalışıyorlar. Her türlü imkan dahilinde hizmetler gelenlere sunulmuş. Kimlerle konuştuysak herkes çok memnun. Bu bildiğim kadarıyla ikinci festival. Türkiye'deki en büyük doğa sporları.